Bir tatile ihtiyacın var. Böyle bir anne ziyareti olur, böyle bir anne yemeği olur. Onu istiyorsun. Az kaldı.
Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Aynen öyle, az kaldı.
Hayır hayır ya. Gözlerim dolsun diye söylemedim. Ay sana kurban olurum.
Ağlama ya.
Mm-mm, lütfen. Ben bunun için söylemedim. Anlıyorum seni çok iyi.
Elif ya dur peçete var.
Peçete getirsene Tansu. Hayır. Hayır. Hayır lütfen özür dilerim. Özür dilerim.
Elif ağlama aşkım.
Lütfen.
Sekiz ay olmuş.
Bizim arkadaşımız yanında da olabilir.
Görmeyelim onları. Sekiz ay.
Az kaldı ama.
Çok az kaldı.
Evet.
Gerçekten. Sınırsız göreceksin istediğin kadar yani.
Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz beraber.
Ve en iyi şekilde bak, en iyi şekilde yüzüp yüzüp kuyruğuna geldin. Hiç tahmin eder miydin? Ya? Güzel tarafından da bak lütfen. Bir bedel ödeyeceksin ama sonu güllük güneşlik bir bahçe mesela.
Evet, bunu düşünüp kendine şey yapabilirsin, yüksek tutabilirsin.
Bazen büyük sınavlardan geçeriz ama sonunda güzel şeyler olur hep. Yani sınava o yüzden gireriz zaten, güzel şeylere ulaşmak için. Lütfen. Seni yerim ya ben.
Ne oldu kız? Üzülme Elif.
<laughs> Nasıl geçti?
Güzeldi.
<laughs>
Bir şey takılmış, onu anlattı.
Tereyağı seni eri hemen.
Mahir'i çağırmak istiyorum.
Mahir'i kırmızı odaya çağırmak istiyorsun ya.
Evet.
İçinde şey mi var? Uf, Burak şimdi yanlış anlar, Burak ne düşünür? İşte Burak şimdi böyle böyle Burak'ın yüzü düşer mi?
Hayır.
Varsa çağırma. Demek ki Burak bitmemiş kardeşim.
Öyle bir şey olsaydı kanka, dün kritikte bastıra bastıra dediler ya hani istiyor musun falan. Evet beğeniyorum, tanışmak isterse tanışırım dedim. Onu hiç düşünmedim.
Ama şöyle dedin bak, Mahir şurada oturuyor. <laughs> Evet Öykü Hanım.
Kanka ama o kadar çok üstüme geldiler ki yok işte Tansu kesip durma falan fistan yaptılar.
Evet.
O kadar utandım ki hani çocuğu böyle gözlerime yemek istemedim. Yeni de gelmiş. Hani benim de şimdi bence ona da söylemişlerdir ki biliyordur zaten.
Abi beğendim adamı, kesiyorum, bakıyorum.
Evet, bunu yapacağım.
Etkilemeye çalışıyorum. Sen yapmıyorsun işte, kaçıyorsun.
Şimdi Kırmızı Oda'da yapacağım, konuşacağım. Diyeceğim ki ben diyeceğim seni beğendim diyeceğim. O yüzden çağırdım zaten diyeceğim. Seni tanımak istiyorum diyeceğim. Eğer sen de tanımak istersen diyeceğim. Hmm. Öyle.
<laughs> Ben sana şimdi onun da cevabını söyleyeyim.
Heyecanlanıyorum kanka, geriliyorum böyle.
Ha ben daha tanımıyorum ve kimseyi biraz daha izlemek, görmek isterim. Tanıma yoluna girmek istiyorum. Seni beğendim diye girme.
Aynen, bence de öyle söyleyecek.
Ha harbiden lan ne oluyor bana? Buse ne diyeceğim kanka ben?
Ne haber, nasılsın? İşte dün öyle konuştular falan filan. Ee, seni beğendim evet.
Evet, benim, benim bir ilişkim yok diyebilirsin. İşte biraz sohbet etmek, seni tanımak istedim diyebilirsin.
Hı hı.
Öyle, bodozlama girme yani.
Çocuğa. Seni çok beğendim. Seni tanımaya.
<laughs> Sev olarak mı?
Şey, sev aranıyor. <laughs>
O ilişki şeylerinde, evet ilişki şeylerinde çok galiba kanka ben ilişki yapamıyorum.
Cidden öyle.
Problemliyim bence ben.
Ya da mesela bir insanla ilişkin oluyor da acaba bittikten sonra sende bir boşluk yaratıyor ve o boşluğu hemen e, kapatmak mı istiyorsun?
Şimdi şöyle bir şey kanka, burada ilk defa böyle olmadı.
Bence öyle oluyor. Sanki bir boşluğu başka biriyle doldurmak istiyorsun.
Sanki böyle zaten hayatında bir boşluk var ve o boşluk doluyor. Sen beni anlıyorsun.
Bilmiyorum.
Ee, sonra o boşluk tekrar
Bir şey diyeyim mi?
boşalıyor ve sen o boşluğu tekrar doldurmak istiyorsun.
Ne boşluğu? Ne boşluğu var?
Elif söylesin.
Söyle ne?
Baba.
Ne?
Baba boşluğu kanka.
Aa, yerim seni. Hayır. Hayır. Mm-mm. Hayır sakın. Tansu kırmızı odaya gideceksin şimdi. Aa, bak bunu kapat.
İşte benim en büyük hatam da bu kanka. Hiç olmadı, gör hani görmediğim için o sevgiyi bir insan bana tamam bir insan bana direkt hani iyi geldiğinde <laughs> o insanın beni sevdiğini düşünüyorum ve hemen o
Tamam sus.
Ay siz niye bunu yaptınız şimdi?
insana şey yapıyorum. Elif anlıyor beni şu anda. Onu anlatmıştım.
Aa aşkım lütfen.
Tamam, özür dilerim.
Çok kötü oldum. Kız niye özür diliyorsun?
Tamam tamam.
Evet, e, bunu bu, bu olabilir. Bunu böyle yapıyor olabilirsin, evet.
Ve hep kendimi bildim bileli böyleyim. Mesela ben şu zamana kadar
Bunun hata olduğunu anlayabiliyor musun? Ama bunun, bunun aslında böyle olmaması gerektiğini
Elif niye ağlıyor lan?
ve orada da evet orada da hani dedi ya Yaren ben çok olgun hani sana büyük kaçar dedi ya, ben mesela hayatımda beni hem böyle bana baba gibi olabilecek hem beni koruyup kollayabilecek bir insan istiyorum.
anlayabiliyor musun?
Ben yaşıtlarımdan mesela hani ne bileyim yaşıtlarımda bir insanla anlaşamıyorum çünkü bilmiyorum kanka ya. Ben koruyup kollanmak böyle sevilmek, bebek gibi sevilmek istiyorum. O duyguyu hiç yaşamadım mesela, bilmiyorum. Ama yaşamak istiyorum. Ağlama Elif, bak kırmızı odaya gideceğim, çocuk beğenmeyecek sonra, yapma.
<laughs> Benim musluklar bozuldu.
Abi ben çok kötü oldum. Yapmayın.
Tamam.
Lütfen.
Bozulmuş mu makyajım?
Hiçbir şey olmadı. Bebek gibisin.
Robot. Kızlar evine gidebilir miyim ya? Elif ağlıyor. Gitmem lazım. Abi gitmem lazım şu an. Gideyim bir yanında olayım gerçekten. Şu an ihtiyacı var bana. Gidiyorum. Robocop. Gidebilir miyim? Eyvallah.
Güzelim benim.
Size ne görüntüsü verildi?
Baktım sen muslukları açmışsın.
Hı.
Ağlıyorsun.
Ee?
Sonra baktım bir şey muhabbeti geçiyor böyle bir. <laughs> Hemen ağlamaya başladım. Aa, buran niye bu kadar soğuk?
Bilmem.
Hı? İyi misin?
Şimdi daha iyi.
Bir şey diyeceğim, ben seni üzmek için söylemedim ha, kırmızı odadaki şeyi.
Biliyorum.
Hı? Sen giderken bana ne söyledin? Bir şey dedin ya, ben duymadım. Sarılır mısın dedin, sarılmaz mısın? Bir şey dedin.
Hayır.
Hı.
Hani sen bana diyordun ya eskisi gibi sarılmıyoruz diye.
Hı.
İşte sen de orada eskisi gibi sarılmadın gibi oldu.
Ha, kırmızı odada eskisi gibi sarılmadın mı? Ama yavrucuğum şimdi
Hı.
yani birbirimize alıştığımız için artık belki de bu normaldir yani, anladın mı? Mesela evliliklerin ilk zamanları şey oluyor ya böyle. İşte balayı falan ilk zamanlar böyle çok heyecanlı falan oluyor. Sonra bir rutine oturuyor ya artık. Herhalde bizim...
Ama bunu sen söyledin.
Ne? Tamam ama şimdi düşünüyorum yani. Demek ki öyle olabilir yani.
Şimdi sen e, diyelim ki galada potaya çıktın, tamam mı? Şurada dördümüz varız.
Tamam.
Yanına birini alman gerekiyor. Kimi alırsın?
Tamam.
Bir de sebebini de açıklayarak.
Gel sen sen direkt gel. Sen, sen direkt gel.
Ben gelirsem gidersin oğlum, salak mısın?
Mes, mes, mesela yani.
Bak bak ben gelirsem gider. Ha tamam gel beni çektin.
Doğru. Doğru doğru.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Otur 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 unuttum.
Hayır.
Otur.
Çık buraya, çık potaya, çık potaya, çık.
Oğlum şu an patlatırım. Bekle o günü bekle.
Çık potaya.
Şu an patlatırım.
Patlat.
Tamam lan biz eleyeceğiz.
Çık potaya.
Koy.
Çık potaya.
Çık.
Çık potaya. Şimdi.
Kim elensin? Biz eleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Ben sizin şu an adaletinizi
Kim gitsin mi kalsın mı yapıyor?
Kim gitsin?
Kim gitsin?
Dostluğu da bozuldu bile. Güzel. Olacak zaten.
Bakın. Tamamlamak için ne yapacak?
Aslan abim.
Olacak zaten.
Evet konuşmanı yap.
Ee, ben konuşmamı yapayım. Arkadaşlar benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Gitmiş dedim diyor yine yalandan pa-
Zaten ee, Q F Q'ün. Yani neden?
Ama öyle şeyler söyleme. Dur dur ciddi ciddi bir konuşma yap.
Ciddi ciddi beni seçtiğini varsayıyorum ve önümüzde sadece üç kişi var.
Evet.
Söyleyeceğim şey şu olur. Yani e, kendinizi düşünüyorsanız, yarınınızı düşünüyorsanız
Dur dur onlar da gelsin.
Yok yok üçümüz abi.
arkadaşlar, yarınınızı düşünüyorsanız yani prim olarak bakıyorsunuz abi eğer olaya, benden daha fazla e, yararlanabilirsiniz.
Cüce bir açıklama yaparsa onu yollayacağız.
Senin, senin her zaman yaptığın gibi. Sana şey gelecek olursak, senin zaten e, yani ben konuşmasam ekstra bir konun olmayacak.
Güle güle canım.
Çünkü insanlar seni pohpohlayacağını düşünüyorsun.
Tamam bu kendi böyle bu konuşarak gitti şu an.
Dur bekle, laflarımı yapayım abi. Oğulcan'a şey gelince Oğulcan'a söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Düşünsünler ama.
Çünkü Oğulcan'ın ben kalbini biliyorum. beş dakikada unutur zaten sonra.
İşte ben sarılmayınca işte eskisi gibi sarılmıyorsun diyordun. Şimdi sen sarılmayınca da diyorsun ki rutine oturdu.
Tamam. Ha, bahane mi oluyorum yoksa ben?
Hı.
Hı.
Ne bahanesi ya?
Nasıl yani? Sıkıldık mı birbirimizden yani?
Ben sıkılmadım.
Hı? Ben de sıkılmadım.
Ee?
Sana bir iki gün soğuk yaptım sadece.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorsun da. O kadar yani.
Niye yaptın soğuk?
Hı?
Niye soğuk yaptın?
Çünkü bir şeyler söylüyorum ve mesela ısrarla geri dönüş olarak almıyorsun bu söyledikleri.
Nasıl durabildin mesela soğuk yaparak?
Hı?
Ben duramazdım.
Hmm, ben de duramadım zaten.
Durdun.
Hayır duramadım.
Durdun.
Yo, ne yap? Burada yanında oturdum yani mesela. Öyle bir sarılmadık falan.
E tamam işte durdun.
Hayır çok durmadım.
Durdun.
Ona bakarsan sen de beni bir gün aramadın durdun yani. Nasıl aramadın ben de bir şaşırdım yani.
Ne zaman?
Ne oldu işte mesela bayağı. Bir günde şey oldu. Buradan küs çıktık. Bekliyorum bekliyorum yazmıyorsun. Hatta ben sana dedim nasıl yazmadan durabiliyorsun falan.
Yazmasan yazacaktım ama.
Ee, on...
Zor duruyordum.
Sonuç olarak durdun yani, anladın mı?
Ama zor durdum.
Sonuç olarak durdun.
Sen de durabiliyorsun.
Hı hı. Ben bilerek geçen gün greve girdim. Grev yaptım.
Ne, Elif grevi mi?
Bulaşmadan durma grevi.
Nasıl durdun mesela?
İşte sonra sen sosyal medyadan da bir çağrı yaptın.
Hı.
Twitter'dan.
Evet ya.
Hı?
<laughs> Görünce ne yaptın?
Saat beşe kadar durdum işte. Gü- güldüm önce bir.
Yazdım, attığım tweet <laughs> görünce ne yaptın?
Güldüm. Zaten benden önce Şeyda gördü hemen bir şey serviste şey diyor. Elif'in attığı tweet'i gördüm. Ulan da iki dakika olmuş hangi ara gördün tweet'i dedim. Sonra güldüm biraz. Komi komiğime gitti.
Ama hemen kaldırmadım. Ben mesela görünce hemen kaldırırsın diye düşünmüştüm.
Belki bir hafta dinlenirsin.
Ama, Giderse gelemez.
Ama bu adam giderse geri gelmez. O yüzden e, Burak Bir hafta daha müsaade veriyorum.
Bir hafta daha müsaade mi vermek istiyorsun? Tamam.
Zaten bir hafta kalacağım, sen gidecek, geleceksin.
Peki.
Ben açıklayayım, direkt çağrıdan e, gireyim. Sen buranın Sen buranın şaklabanısın.
Eteğindeki bütün taşı dök.
Ee, sen buranın
Şaban'ı mı?
Şaban.